Ben de boşanmadan devam etmek istiyorum.
Sizin niyetiniz iyi değil ha.
<laughs> Hocam sonuçlarını bilelim ona göre.
Bence yaşamayı düşünün, sonra ölmeye karar verirsiniz.
Haklısınız hocam.
Bu sizi psikolojik yenilgiye, o şakasını bile yapmayın. Psikolojik olarak kadın düşmanı olursunuz. Evliliği kerhen yapmaya kalkarsınız. Yani bereketsiz bir evlilik olur.
Benim sorum zaten biraz da kadınlar açısından. Hocam şimdi normalde şer'i hukukta kazayı boşanma yani tefrike kadı karar veriyor. Şu an günümüzde ama kadılık bir kurumu yok. Yani şer'i hukuk da yürürlükte değil. Yani günümüzde kazayı boşanma mümkün mü? Mümkünse bunu hangi kurum veya kişi yapacak?
Senin dediğini dördüncü sınıfa gelenlerin dışında bir kişi anladıysa helal ona.
O zaman
Hukukçular bile anlamıyor. Ben senin yerine konuşayım mı?
tabii hocam.
Hoca efendi, hukukçularla hocalar arasındaki fark şu. Bunlar kanunun öğrettiğini konuşur. Biz hocalar halkın anlayacağını konuşuruz. Elhamdülillah farkımız bu. Onun için e, hoca efendi konuştu mu on binler dinler, avukat konuştu mu davacılar dinler sadece. Anlamazlar ama yine dediğinizi. Bugünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin mahkemelerinin boşama yapması dinen boşama mıdır demek istedin değil mi sen?
Yani onu tam demedim aslında, onun olmaması lazım boşama. Çünkü kadılık kurumu değil ya mahkemeler.
Bir dakika. E ama sen şimdi yorum yapıyorsun. Sorduğun soru bu değil mi?
Evet.
Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin mahkemesi boşadığı zaman bu boşama kadının, kadı hazretlerinin, kadın derken kadın gibi anlaşılıyor da, kadı hazretlerinin boşadım sizi, feshettim. O boşadım demez, feshettim der. Akdi kaldırır ortadan. Feshettim, boşadım sizi dediği zamanki gibi midir diyorsun değil mi? Korkma, bir suç değil bu.
Evet. <laughs> Evet.
Soru sorduğun için yasal bir suç değil. Böyle olması gerekir diyorsan yani suç olur. Fetva Meclisi'nde bununla ilgili fetvam var benim. Türkiye Cumhuriyeti mahkemeleri belediyelerin nikahının geçerli olduğu kadar feshetme hakkına da sahiptir. Eğer bir evlilikte A ile B evlenirken belediyenin bizi evlendirip cüzdan vermesini biz helal kabul etmiyoruz diyorlarsa, öyledir değildir diye demiyorum. Öyle inanıyorlarsa, bunların birinin mahkemeye bizim akdimizi feshettiği müracaatı da caiz değil o zaman. Çünkü herkes itikadı üzere evleniyorsa boşanırken de itikadı üzere boşanmalı. Ama belediyenin verdiği evlilik cüzdanını kerhen de olsa muteber kabul ediyorsa bir adam, boşanma sonucu da ona bağlı olmalı. Kurulduğu mantıkla çözülür.
Bu bir. Anlaşılmayan bir şey var mı? Çok böyle eğri eğri bakıyorsun. Anlamadığın mı, itiraz ettiğin şey mi var?
Yok, tam kafama yatmadı hocam. Şimdi biz zaten kabul etmediğimiz için bunu dini nikah yapmıyor muyuz? Yani yapanlar için. Muteber kabul etsek dini nikah yapmayız yani. Dini nikah olarak kabul etsek.
Ya mühendis, bu bilerek mi itiraz ediyor bana? Ben serbest bırakmadım mı şimdi? Böyle kabul eden biri için demedim mi? Kabul etmiyorsun sen, senin için geçerli değil zaten o dedim. Çünkü sen belediyeyi, yani başlangıcını kabul etmediğin bir şeyin bitirilişini otomatik kabul etmiyorsun zaten. Başlangıcını helal kabul eden sonucunu da kabul etmek zorunda diyorum ben.
Anladım hocam şimdi.
Ha. Ve ikinci bir nokta, sonra senin tam istediğine cevap vereceğim. Bu beni yasal olarak riske düşürecek su cevap arıyor şimdi.
Hukukçu olduğu için hocam belki tazminat alır.
Az çok biz de hukuktan anlıyoruz ama. Bu ülkede zalim bir erkeğe rastlayabilir bir kadın. Kadın zalim erkeğe rastladı mı, erkeğin iki dudağı arasında hayatı var o kadının. Ama erkek için öyle değil. Zalim bir kadına rastladı mı, boşadım güle güle. Bitti. Erkeğin dudağının arasında üç harflik bir kelime var. Boş. Yani şişeyi boşaltır gibi kadının hayatını boşaltabiliyor. Bir erkeğin kurtuluşu kolay. Kadının kurtuluşu tıkanabilir. Adam despottur, şizofrendir veyahut da filan hastalıklıdır, delidir. Ulan boşa bu kadını kurtulsun. Yok boşamam. Cennette karım benim diyor. E bir kadın ölüyor burada. Çocuklarıyla her gece dayak yiyor. E filanca tanıdık biri olduğu için de adam üzerinde hukuki işlem de yapılamıyor. Karakolu da şikayet edemiyorsun. Hayatın gerçeği bu. Devletin de çaresiz kaldığı olaylar oluyor. Aile içine giremiyorsun. Ne oluyor? Kadın ya yaşadığı yerin Almanya veya Türkiye fark etmez. Yaşadığı yerin devlet mahkemesine gidecek. Bu adamdan hayatımı kurtarmak istiyorum diyecek. Zaten mahkemede hemen o madem kurtulmak istiyorsun hadi git demiyor. Kağıt üzerinde de olsa sebep istiyor değil mi? O sebepler makul olsun istiyor. Her gece beni dövüyor diyor. Hazreti Ömer devletin başında olsaydı, gidip şikayet etseydi Ömer boşadım sizi diyecekti. Öyle bir olay.
Bu mahkemelere müracaat ediyor ve kadını mahkeme akdini feshederek boş hale getiriyor. Bunu kabul ediyoruz. Bunu kabul etmemek için tek çaremiz var. Adamın, mesela buna kim itiraz ediyor? Senin gibi sert radikal tipler itiraz ediyor. Lan sen yasal şey, şeriata karşı bu mahkeme. Tutun bu adamın elini. Dövmesin, zulmetmesin. Kadının ve çocukların maişetini temin etsin. Tutun adamın elini. E tutamıyorsunuz. Tutana giderim ben. Ormanda bana çakallar saldırdı. Ayıdan yardım istemeyeceğim mi şimdi? Kim ederse etsin, bana yardım etsin de kim ederse etsin. Beş tane çakal saldırdı bana. Yanımda mecbur kurt köpeği gezdiriyorum o zaman. Kangal köpeği alıyorum yanıma. Ormanda yürünmüyor başka türlü. Yani hukuk bazen daranılmış ve tükenilmiş noktalarda aranıyor. Almanya hukukunu da ararsın, Tanzanya hukukunu da ararsın o zaman. Mecbur kalırsın. Gelelim senin soruna. Müslüman şeriatıyla hükmedilmeyen bir mahkemeye gider mi? Bu herkesin imanıyla ilgili bir mesele. İmanına rağmen canının boğazına gelmesiyle ilgili bir mesele. Keyfinden, zevkinden, o hukuk sistemindeki boşluklardan istifade etmek için gitmek istiyordur. Herkes mezara girmeyecek mi? Herkes Allah-u Teala'nın huzurunda dikilmeyecek mi hesap vermek için? Selamun aleyküm. Bence bu soruları bitirelim. Boşanma demek toplantının bitmesi demek değil mi?
Yani birkaç arkadaşım da sorusu vardı hocam ama siz nasıl derseniz.
Ya bir dakika. Mantığıma cevap verin. Evlendik, boşandık, aile ayrıldı.
Yeniden evlenmeyelim mi hocam?
Bir dahaki oturumda bir daha evleniriz.
Bir de boşanmayı kabul etmediler ya hocam mahkemenin.
Nasıl?
Resmi mahkemenin boşanmasını kabul etmedi ya. Biz kadıya göre boşandıysak kabul edelim ama.
Şimdi bakın gençler. Nikah ve talakta şaka yok. Esneme yoktur. Espri ile karı koca olalım mı dedik. Tamam. İki Müslüman da dinliyordu bizi. Şeriat bunu evlilik kabul ediyor. Oynamayın evlilikle diyor. Aynı şey boşanma için de geçerli. Yani o mahkemenin kararını biz boşama kabul ediyoruz. O istediği kadar ben talak hakkımı kullanmıyorum desin. Çünkü normalde fesh talak gibidir. Erkeğin üç hakkı var, hakimin bir hakkı var. Bir hakta hakim bitiriyor işi.
Gençler, ben size bir şey söyleyeyim mi? Sohbetin sonu gelmez. Siz de tatlı konuşuyorsunuz. Ama e, vakit bitiyor. İnşallah tekrar görüşürüz. Allah ömrünüze bereket versin. Boşanmalardan sizi muhafaza buyursun.
Amin.
Ama acil evlendirsin.
Amin hocam.
Hayırlı, bereketli, feyizli, güzel hayatlarınız olsun.
Amin hocam.
Selamun Aleyküm.
Aleykümselam.